Transfer geçmişinden oyuncuyu çıkar serimizin başka bir oyunundayız. Arsenal, kiralık Brentford, Arsenal, kiralık Roma, Juventus, Barcelona. Kiralık diyerek size bir ipucu da verdim bu sefer.
Şu an oradan var.
Şu an aktif, hadi onu da söyleyeyim, Barcelona'da.
Oğlum bir de çok büyük takımlarda oynamış.
Barcelona.
Nasıl bilemedik biz bunu ya?
Szczesny.
Bravo.
1-0 öne geçtim.
Real Madrid, Borussia Dortmund, Inter, PSG.
<laughs> Bu nasıl geçmiş oğlum?
Inter, PSG,
Eşref Hakimi.
Ha.
1-1 oldu.
Atletico Madrid, kiralık Mallorca, kiralık Almeria, Atletico Madrid, Arsenal, Villarreal.
Arsenal'den Villarreal'e giden bir kariyer.
Thomas Partey.
Şeyde değil mi? Arsenal'de değil mi ama Partey şu an.
Hayır gitti, Villarreal'e gitti.
Villarreal'de.
2-1 öne geçtim.
Sochaux, Kulüp Brugge, Borussia Dortmund, Wolfsburg, Inter, Bayern Münih kiralık, Inter, Tottenham, Hajduk Split, PSV.
<laughs> Oğlum bu nasıl kariyer lan? <laughs> Allah Allah.
Aa, Perisic.
Ha.
2-2 oldu.
Evet, çok heyecanlı. 2-2. Son soruyu soruyorum. Kısa bir kariyer, kolay bir soru. Hızlı bilen kazanacak bence bunu. Crystal Palace, Manchester United, West Ham.
Crystal Palace'tan geldi. Aaron wan-Bissaka.
Evet, doğru. Tebrik ediyoruz.
Bravo.
Zor da olsa kazandık. Siz bilebildiniz mi topçuları? Yorumlarda buluşalım.